Şili'nin başkenti Santiago'dan merhaba. Bugün San Cristobal Tepesi'ne çıkıyoruz. Şimdi San Cristobal Tepesi'ne arabayla çıkmak için 4000 peso kadar, yani yaklaşık 16 lira kadar ücret ödüyorsunuz. Onun biletimizi alacağız. Normalde hafta sonları cumartesi ve pazar öğlen 1'e kadar bu tepeye araçla çıkamıyorsunuz. Birden sonra araçla çıkabiliyorsunuz. Çünkü cumartesi pazar bisikletler ve yayalar saat 1'e kadar bu parkurda yaklaşık 4 kilometre bu yol tepeye kadar bu yol üzerinde rahat rahat çıkabiliyorlar. Şu anda biraz azalmış ama özellikle pazar günleri çok fazla bisiklet yukarıya çıkıyor ve iniyor. Bu süreçte de araç trafiğine kapatılıyor öğlene kadar. Bu yol üzerinde böyle yürüyenler de var. Koşanlar, bisikletle gelenler.
Şimdi ilk kuş bakışı alanında durduk. Karşımızda Ant Dağları var. Şöyle. Burası şehrin doğu kenarı oluyor karşımızda gördüğümüz. Ant Dağları yaklaşık 7200 kilometre uzunluğunda dünyanın en uzun sıra dağları olarak geçiyor. Ve Santiago'da doğusunda Ant Dağları olan bir vadi üzerine kurulmuş. Bu vadinin adı da Valle del Maipo, Maipo Vadisi. Şimdi olarak en geniş olan ilçesi diyeyim.
Coğrafi
Şu önümüzde gördüğümüz büyük bina da yaklaşık 300 metre yüksekliğinde olan Costanera Center adı verilen bir bina. Güney Amerika kıtasının en yüksek binası olarak geçiyor. Bu bina 300 metre dedik. En üst 50 metresinde aslında yaşam alanı yok. Çelik konstrüksiyon var sadece. Bina yüksek göstermek için böyle yapılmış. Bu bina 64 kat, eksi yer altında da 6 kat var. Toplam 70 katlı bir bina olarak geçiyor. Bu binanın yan tarafında şöyle alışveriş merkezi, Costanera Center denen yine alışveriş merkezi var. Arada onun önünde de Rio Mapocho, Mapocho Nehri'ni görüyoruz. Şöyle şehri ikiye bölen Mapocho Nehri'ni görüyoruz. Daha önce yakından Bellavista semtinden de görmüştük. Bu nehrin daha ilerisine doğru altından Costanera Center denen ana yol geçiyor. O daha ileriye doğru sağ tarafta geçiyor. Böyle. Karşıda yüksek Ant Dağları tüm görkemli duruşuyla. Buradakiler en fazla 6000 metre yüksekliğinde gördüklerimiz. Şili'nin kuzeyinde Ant Dağları 6800 metre yüksekliğe kadar çıkıyor.
Bir de tekrar arkaya doğru dönüyorum. Bu üzerinde bulunduğumuz şehir parkı 720 hektar alana sahip en büyük şehir parkı olarak geçiyor. Bu tepe boyunca hiç yaşam alanı, yani bina yok. Sadece yeşil alan var.
Böyle yukarıya doğru çıkarken şu tarafta farklı yerlerde piknik alanları da var burada. Ve aşağıya doğru bu ağaçların arasında hep yürüyüş yolları var. İsterseniz yürüyerek de bu tepeye kadar çıkabilirsiniz. Tümüyle güvenli bir alan burası zaten.
Funiküler Santiago yazıyor. Bu funiküler bir raylı sistem, aşağıdan yukarıya çıkmak için veya yukarıdan aşağıya inmek için. Bu sistem 1925 yılında buraya yapılmış. Gerçi 2010 depreminden sonra bir süre durmuştu. Yaklaşık 6 aydır tekrar çalışmaya başladı. Bakalım aşağıdan gelen gidiyor bir tanesi. Yukarıdaki aşağı doğru iniyor, aşağıdaki de çıkıyor. Ortada ikili raylı olan bir yer var. Oradan geçerek yolu birbirlerine verecekler. Bu sistemle aşağıya, bu raylı sistemle aşağıya Bellavista semtine doğru iniliyor. İnildiği yerde bir hayvanat bahçesi var. Ama özelliği olmayan bir hayvanat bahçesi. Çok bakımlı bir hayvanat bahçesi değil.
Şimdi füniküler geldi.
Girişte
Çevresi açık. Böyle biniyorlar, aşağıya doğru inecekler.
daha önce gösterdiğim Santa Lucia Tepesi şehrin tarihinde ilk kurulduğu yer. Ve daha önce gösterdiğim tarihi yapılarda bunun az ilerisinde Plaza de Armas, Mercado Central biraz şu tarafta kalıyor. Yani şehrin eski şehir kısmı burada gördüğümüz alanda yer alıyor. Şehrin doğusuna doğru az önce gördüğümüz alan Providencia semti, doğusuna doğru yeni yerleşim yerleri var. Daha modern Santiago orada görülüyor. Yine daha önce göstermeye çalıştığım pazar, büyük pazar olan La Vega'da şurası. Az ilerisinde yani şehrin eski şehir bu bölümde yer alıyor. Ve bu bölümü şehrin, yani batısına doğru olan bölümünde sosyal yapı daha farklı olduğu için, daha sosyoekonomik olarak düşük seviyede semtler olduğu için önümüzde gördüğümüz Recoleta semti yapısı değişiyor bu bölümde. Bu da Şimdi olduğum yerden tam arkaya dönüyorum ve yukarıda Meryem Ana heykelini görüyorum. Şimdi oraya doğru yandaki merdivenlerden çıkarak oraya doğru gideceğiz. Burada da böyle satış alanları var. Burası turistik bir alan olduğu için burada Şili'ye özgü magnetler veya geleneksel şallar, giysiler satılıyor. Buradan yine Ant Dağları güzel görünüyor. Buradaki merdivenlerden çıkarak yukarıdaki Meryem Ana'nın oraya doğru gidiyoruz. Yalnız burada eğer yaz ise sıcakta yorulmuş ve susamış oluyorsunuz. Rico Mote diyor, 700 peso. Bunu geleneksel bir içecek Şililerin burada içebilirsiniz. Burası güzel hazırlıyor moteyi. Şimdi bu tepeyi çıkarken buradan alacağınız bir şey mote. Motenin içinde şöyle huesillo dedik de bu bir şeftali ama kayısıyla şeftali arası sarı bir şeftali ve içinde bir de buğday var. Şuradan göstereyim. Dibinde buğday var. Bu bir çeşit hoşaf. Şililerin geleneksel içeceği ve bunu da çok seviyorlar. Biz nasıl yazın ayranı çok içeriz serinlemek için, onlar da yazın çok tüketiyorlar moteyi.
Şimdi San Cristobal Tepesi'nin üst kısmına çıktık. Burada önde bir amfiteyatro şeklinde görüyorsunuz alanı. Burada oturma yerleri var. Özellikle özel günlerde dini törenler, büyük dini törenler yapılacağında bu amfiteyatro şeklindeki oturma alanlarına oturuyor gelenler. Yukarıda Meryem Ana'nın heykelini görüyoruz. Bu heykel buraya yapılmadan önce aslında burada 10 metre yüksekliğinde bir haç varmış. Yalnız 1908 yılında dönemin başpiskoposu buraya bir Meryem Ana yerleştirilmesini önermiş ve yine dönemin Fransız Büyükelçisi'nin desteğiyle bu Meryem Ana 14 metre yüksekliğindeki, sadece heykel kısmı 14 metre yüksekliğinde, kaidesi 8 metre yüksekliğinde. Bu heykel kısmı Fransa'da yapılarak yaklaşık 36 bin ton kilo ağırlığında bir demir bu. Parça parça olarak Fransa'dan buraya getirilmiş. Yani heykel Fransa'da hazırlanmış ve parça parça olarak getirilmiş ve bu 8 metre yüksekliğindeki kaidenin üzerine yerleştirilmiş. Bu kaidede de altında bir şapel, küçük bir kilise var dua etmek isteyenler için. Böyle 1908 yılında yapılmış bu. Aslında çok eski ama öyle deniyor bilgilerde. Böyle şu tarafta yine İsa'nın çarmıha gerilmiş heykeli var.
Ve bu bölümde de yine arkamdaki bölümde işte özel günlerde Papa burada dua ediyor önündeki dinleyenlerine karşı. Bir de söylemek istediğim, bu tepeye 1987 yılında Şili'yi ziyaret eden 2. John Paul, Papa 2. John Paul bu tepeye yine gelerek yukarıdaki küçük şapelde, küçük kilisede dua etmiş ve şurada da bir kilise var, onu da göstereyim. Bu kilisede dua etmiş ve Santiago şehrini kutsamış. Yine bu tepede daha önceki yıllarda astronomik gözlem evi de varmış. Bu bölümde, şu bölümde özellikle dini figürlerin olduğu bir dükkan var. Oradan alışveriş ediliyor. Burada da az önce gördüğümüz İsa heykelinin yan tarafına geldim şimdi. Bir takım ailelerin isimleri, kişilerin isimleri ve ölümleri var. Mesela Rosario Serrano Navarrete 1935'te ölmüş ve eşim bilemiyorum, Fernando Navarrete diyor. Burada bu kişilerin öldükten sonra külleri yakılarak buraya yerleştirilmiş bazı kişilerin mezarları diyeyim. Santiago'da, Şili'de herkes yer altına gömülmüyor. Mezarlığı da farklı. Kimisi yakılarak bu şekilde küllerinin bir çekmeceye konmasını isteyenler var. Veya yer altına gömülmeyip yine olduğu gibi çekmecede durmayı isteyen kişiler var öldükten sonra. Böyle.
Senta e peida na maneia, que coisa feia. Senta e bufa na maneia. Das patas Deus nos acuda, fica de um jeito que assombra.